Hasan küçüklüğünden beri dünyayı gezme hayali kuruyordu ancak Hasan'ın kendine ev alacak parası bile yoktu. Yine sokakta yürürken üstünden geçen sıcak hava balonlarını gördü ve aklına harika bir fikir geldi. Son parasıyla bu balonlardan birini satın aldı, böylece yeni evinde dünyayı gezebilir. Önce hızlı ilerlemek için turbo sistemi yaptı. Evin iskeleti için galvanizli kare çelikleri aldı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla birbirlerine monteledi. Çevre dostu ahşapla kapladı, böylece rüzgardan etkilenmez. Yatak iskeletini yaptı ve minderlerle çevreleyerek rahat bir şilte ekledi. Başucuna kitaplığını ekledi ve telefonu için priz yaptı. Ayak ucunda maket koleksiyonunu ve bavullarını saklar. Burayı masa olarak kullanarak hem oyun oynayabilir hem de yemek yiyebilir. Duvardaki projeksiyonla keyifli film geceleri yapabilir. Gardırobun üstünde mevsimlik yorganları, ortada günlük kıyafetlerini ve çamaşırlarını saklar. Yanına bir tezgah yaptı ve çekmecelerine ayakkabı koleksiyonunu ekledi. Yanındaki boşluğa çamaşır makinesini ekledi. Tezgahın üstüne indüksiyonlu ocak ve lavabo ekledi, baharatları ve sosları sakladığı aynalı bir mutfak dolabıyla tamamladı. Tuvalet için duvara gömme su tankını ve asma klozet ekledi, yanına duş başlığı taktı ve burayı cam bölmeyle ayırdı. Ve Hasan'ın uçan evi artık hazır. Hasan'ın en çılgın hikayeleri ve tasarımları için bizi takip etmeyi unutmayın.